Özgürlük dediğimiz şeyi böyle canımızın istediğini yapmak olarak algılıyoruz, değil mi? Özellikle yani toplumsal olarak ele alırsanız başkalarının özgürlük alanına müdahale etmeden yani siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ama biyolojik determinizm dediğimiz görüşten, yani biyolojik nedenlerin sonuçları doğrudan doğurduğu bir kainat algısı içerisinde böyle camiye baktığınız zaman böyle bir özgürlüğünüzün söz konusu olmadığını kolayca görürsünüz. Çünkü bu materyalist dünyanın bugün beyin hakkında çizdiği resim kabaca buna benziyor. Sizin beyninizde oluşan her şey dışarıdan gelen girdilerin bir sonucudur. Dolayısıyla aslında insan çok karmaşık davranışlar sergileyebilen bir otomat, bir biyolojik makine ya da robot gibi davranır. Şimdi böyle dediğiniz zaman burada özgür iradenin, özgürlüğün vesaire yeri yoktur. Tabii buna çeşitli kaçış noktaları üretmemiz lazım. Ancak aşikar olan bir şey var ki insan özgür irade sahibidir ve açıkçası saçmalayabilme özelliğine sahiptir. Bu bizim başka bir canlıda görebileceğimiz bir şey değil. İnsan böyle saçma bir şey yapabiliyor. Yani biyolojik olarak hayatta kalmasını desteklemeyen, o andaki amaçlara uygun olmayan sıra dışı şeyler yapabiliyor. Öyleyse bunun ortaya çıktığı bir yer olması lazım zihnimizde. İşte burada bir ruh denen hani o kavrama benzer bir şeyi, bir başka özgür irade yapısını varsayarsak, bunun var olduğunu düşünürsek aslında bu sorun biraz çözülüyor gibi gözüküyor. Ama bilimsel açıdan bunlar bize insanın iradesi ve düşünce biçimi nereden geliyor diye çok fazla bir şey söylemiyor açıkçası. Ve biz diğer hayvanların davranışları üzerine yapılan çalışmaları ve insanlarla ilgili tecrübelerimizin hepsini bir kaba koyduğumuzda bence net bir şey görüyoruz. Bu özgür irade dediğiniz şey istediğiniz gibi davranmak değil. Yani içinizden geldiği gibi davranmak özgürlük değil. Özgürlük seçim yapabilmek. Bir seçim yapamıyorsanız bence özgür değilsiniz. Mesela biliyoruz ki bizim vücudumuzda bazı içsel ve dışsal duyular var. Diyelim ki bir dış duyu olarak koku duyusu aracılığıyla bir yemek kokusu aldık. Eğer bunu aldığımızda gidip hemen o yemeği yiyorsak, biz o yemeği özgürce yiyor demek değiliz. Sadece koku duyumuzun uyardığı o dürtünün peşinden gidiyoruz demektir. Yine mesela her cinsel istek duyduğunuzda o yöne gidiyorsanız, bunu bastırmıyorsanız ya da bastıramıyorsanız, bu cinsel isteğinizin sizi bir yere sürüklediği anlamına gelir. Yani o isteğin, o dürtünün, o hazzın peşinde gidiyorsunuz demektir. Oysa insanın özgürlüğü diye bahsettiğimiz şey aslında bu hislerine rağmen seçim yapabilme özgürlüğüdür. Dürtülerinin hilafına, aleyhine seçim yapabilme özgürlüğüdür. Ben mesela bunu hep hani kültürümüzde hani herhangi bir dini inanca sahip olmasanız da çok iyi bir örnek olarak herkesin bildiği işte Ramazan orucunu örnek veririm aslında. Seviyorum bu örneği. Çünkü Yani böyle bir başka mücadele türü yok. İnsandan başka bir canlıya bunu yaptıramazsınız. Diyorsunuz ki yani 30 gün işte ya da belli bir süre boyunca ben inancımdan dolayı gün içinde temel biyolojik ihtiyaçlarımı kesiyorum arkadaş. Yemeyeceğim, içmeyeceğim, cinsi münasebette bulunmayacağım diyorsunuz ve duruyorsunuz. Şimdi başka bir canlıya bunu yaptıramazsınız. İnsanı farklı yapan şey işte bu. Çünkü insanoğlu seçebilme hürriyetine sahip. Arzularının, dürtülerinin hilafına seçim yapabiliyor. Başka bir hayvan türünde böyle bir pratiğe rastlamanız pek mümkün değil. Hatta güzel bir söz var, ben çok severim. Rahmetli Şükran Güngör, Güle Güle filminde oynadığı rolün repliğinde şunu söylüyordu. Tabiat bizi her çağırdığında peşinden gidersek nerede kaldı bizim insanlığımız diye. Gerçekten de ben buna katılıyorum. Aslında bizim özgürlüğümüzün göstergesi, özgürlüğümüzün derecesinin göstergesi günlük hayatta yaptığımız seçimler.